Dune: Awakening, Funcom tarafından geliştirilen ve Arrakis'in acımasız dünyasında geçen açık dünya bir hayatta kalma M M O'su. Bu oyun, Frank Herbert'in ünlü Dune evreninden ilham alıyor ve oyunculara hayatta kalma, keşif ve savaş dolu bir deneyim sunuyor. Devasa bir çöl gezegeninde hayatta kalmaya çalışırken suyun ve kaynakların ne kadar değerli olduğunu göreceksiniz. Çöl fırtınaları, dev kum solucanları ve diğer oyuncularla olan mücadele oyunun en büyük zorluklarından biri olacak. Dune Awakening'de kendi karakterinizi yaratıp bir klan kurabilir veya var olan büyük hiziplere katılabilirsiniz. İttifaklar kuracak, stratejik savaşlar yapacak ve baharatın kontrolü için mücadele edeceksiniz. Oyun, üs inşa etme, ticaret yapma ve keşif gibi unsurlarıyla klasik hayatta kalma oyunlarının ötesine geçerek devasa, çok oyunculu bir deneyim sunuyor. Dune Awakening iki bin yirmi beş yılında P C ve yeni nesil konsollara çıkacak. Eğer çölün zorlu şartlarına dayanabilecek ve Arrakis'te kendi hikayeni yazabilecek cesaretin varsa bu maceraya katılmaya hazır ol.